Bugün burada 5 Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri ve de Türkiye Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında toplandık. Deniz polisimiz, sahil güvenlik ekiplerimizin dalış yaptığı ve çıkardığı atıklarla bizim sahilde, denizde, diğer yerlerde topladığımız atıklarla beraber hem küçük bir sergi hem de daha önce yaşamış olduğumuz yangınlardan vesaire kaynaklanan ağaçların geri dönüşümüyle oluşturulan materyallerden yapılan sergiler.
We went out, collected all the cigarette butts all around the beach.
Bugün 5 Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında bütün gönüllü arkadaşlarımız, zamanı olan, müsait olan arkadaşlarımız hep beraber geldik. Marmaris Belediyesi'nin desteğiyle ellerimizde eldivenler, bu boş şişelerle sahildeki izmaritleri topladık ve diğer büyük çöpleri topladık.
Çevre Haftası nedeniyle yaptığımız bir etkinlikte anlamış oluyoruz ki bu temizliğin aileden geldiğini. Bunun için çocuklarımızı bu işi öğretmeliyiz. Marmaris'imizi temiz tutmalıyız. Hepinize teşekkür ederim.
Çevre Haftası etkinliği ve Dünya Çevre Günü ile ilgili yaptığımız etkinlikle insanlara toplumsal mesaj vermek istedik. Dünden beri deniz temizliği yapılıyor. Sahil güvenlik, dalgıç polislerimiz, gönüllü dalgıçlarımız, dalgıç okullarımız ve şimdi çevre gönüllüleri yaptığımız etkinliğin bütününü görüyorsunuz. Biz şunu demek istiyoruz. Marmaris hepimizin, Marmaris temiz kalsın, temiz dünya, temiz çevre bırakalım. Attığımız her atığın denizde, karada yok olmadığını düşünelim. Toplumsal bilinç aşılamamız görevimiz olduğunu söyleyelim. Bugün sigara izmaritine de bir mesaj vermek istedik. Yaklaşık burada 1 kilometrede topladığımız sigara izmaritlerini gönüllülerimizle beraber buraya getirdik. Herkesin tabii ki farkındalığı ayrıdır. Ama lütfen izmaritlerimizin doğada yok olma süresine dikkat edelim. İçtiğimiz sigaralarımızın, attığımız parçalarının nerelerde kaybolduğunu düşünerek atalım. Marmaris için biz çevrecilik konusunda çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Biz buradan tekrardan söylüyoruz. Gelen misafirlerimiz ve halkımız lütfen temiz tutalım, temiz yaşayalım, temiz dünya bırakalım. Teşekkür ediyorum.
Ödülünü almak üzere denizde kanoyla çevre temizliği yapan Raçel Gündoğan'ı buraya davet ediyorum. Ödülü vermek üzere Sayın Belediye Başkan Yardımcımız İhsan Öztürk'ü de buraya davet ediyorum.
Başkanım, biraz daha öne böyle gelebilir miyiz? Başkanım, biraz daha öne gelebilir miyiz? Evet. Evet.
Marmaris hepimizin, Marmaris temiz kalsın.